Herkese merhabalar. Bugün Beat the Boss dört oynuyoruz. Arkadaşlar oyunda gördüğünüz gibi e, haritamız bayağı büyük. Şimdi bu şekil e, bu harita ilk başladığınız yer. Sonra ikinciye geçiyorsunuz ve yavaş yavaş böyle ım, büyüyor. Şöyle bir göstereyim size. Böyle. Şimdi buna girdik. Mesela bunu yeniyorsunuz ve bunu daha açmak için e, istediği bir şey varmış. Şu. Bunu alıp e, bununla oynuyorsunuz. Bir tane maç yapıyorsunuz. Bunu yeniyorsunuz ve beş elmas, bir kupa ve bir harita kazanıyorsunuz. Şu kupalarla da mesela şimdi şu altıncı e, kısma geçmek için benim otuz iki tane kupam var ama kırk tane gerek. Yani sekiz tane kupa eksiğim var. Böyle şimdi bir taneyle oynayalım. Ben nerede kalmıştım? Şununla oynayalım. Böyle ilk başta bir şeyimizi deneyelim. Bakın bu gördüğünüz gibi ateş topu kılıcı. Şöyle. Bu arada oyunda, oyunda gördüğünüz gibi eskisi gibi seçenekler var. Ee, bu kısım. Silah kısmı, balta kısmı falan. Bomba kısmı, tüy kısmı falan filan. Burada bosslarınızı görebilirsiniz. Yaratabilirsiniz. Sonra store'a gidip e, bedava diamond kazanabilirsiniz. Hadi bir tane oynayalım. Şöyle. Bunlardan şimdi istediğimiz bir kuşa tıklayacağız. Ben buna tıklıyorum. beş tane elmas kazandım. Her gün, ha yok her gün değil, beş saatte bir bunu, bunu yapabilme hakkına sahipsiniz. Oyunda şimdi şeyi açalım. İlk başta şunu bir temizleyeyim hatta. Ha, bu arada kanını ayarlayabiliyorsunuz. Siyah kan var, kırmızı kan var. Bu şekilde kanlar var. Böyle. Ben kırmızı kanı seçtim. Bir de kan yok da ayarlayabiliyorsunuz. Böyle. Bir tane diamond kazandık. Arkadaşlar bir şeyi deniyordum. Yapamadım. Ben şöyle F F C gunlarımız var bu oyunda. Bakın gördüğünüz gibi karakteri tutuyorsunuz ve onlar otomatik vuruyor. Ya da siz istediğiniz yere vurabiliyorsunuz. Şöyle. Şimdi bir şey daha göstereyim. Bir tane istediği görevler var. Tabii ki bu oyunda da görevler var. Her boss'ta olduğu gibi. Şuradan hangisiydi? Bu değildi. Hı. Buydu. Şu orijinal boss'umuzu açalım.
Gördüğünüz gibi bir bilgisayar ekranı var. Bu ekrana ateş etme görevi de var. İzleyin şimdi. Bakın ekranı kırdım. Böyle. Şimdi başka bir silah alayım elime. En sevdiğim şeyi alıyorum şu an. Tokat makinesi. Woohoo. En sevdiğim şey bu. Arkadaşlar oyunda adam ölünce her zamanki gibi para veriyor yine. Burada görevleri şu can kısmı. Görevleri de şuradan görebilirsiniz. O nişan alma e, imgesinin olduğu kısımdan. Arkadaşlar bir videosu, bir videomuzun daha sonuna gelelim. İzlediyseniz beğenmeyi unutmayın ve kanala abone olun. Arkadaşlar bu videoya like gelirse sevinirim.